Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda öğretim yöntem ve teknikleri ile ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözümü ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle arkadaşlar. Fen bilimleri dersinde mıknatısın etki ettiği maddeleri deney yaparak keşfeder kazanımına yönelik sırasıyla aşağıdaki uygulamalar gerçekleştirilir. Soru köküne geçiyorum. Bilişsel çıraklık yöntem veya tekniğine göre planlanan bu derste ihmal edilen aşamalardan biri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, öncelikle ifadeleri okumadan önce bilişsel çıraklık yönteminin aşamalarına bakalım. Model olma, çalıştırma, destekleme, ifade etme, yansıtma ve öteleme. Kısaca bunları açıklamak istiyorum. Soruyu çözmek için gerekiyor çünkü. Birinci aşama model olma. Uzman öğrenilecek işi öğrencilerin gözleyebileceği biçimde sergiler. İkinci aşama çalıştırma. Öğrenciler uzmanın gözetiminde beceriyi sergiler. Üçüncü aşama destekleme. Uzman gerektiğinde ipucu vererek, önerilerde bulunarak öğrenciye yardım eder. Bu süreç boyunca devam edebilir zaten. Dördüncü aşama ifade etme. Öğrenciler yaptıkları etkinliği ya da çözdükleri problemin aşamalarını anlatır. Beşinci aşama yansıtma. Öğrenci sergilediği beceriyi uzmanın ya da diğer öğrencilerin sergiledikleri ile karşılaştırır. Ve son olarak öteleme. Uzmanın verdiği destek gitgide azalarak öğrenciyi bece-, öğrenci beceriyi kendine özgü bir şekilde sergiler. Arkadaşlar, öteleme aşaması bütün aşamaları kapsıyor aslına bakarsanız. Şimdi sorumuza geri dönelim ve ifadelere bakalım. İhmal edilen aşamayı soruyor bize. bir. Öğretmen öğrencilerin gözlemleyebileceği şekilde deneyi yapar. Yani birinci aşama gerçekleşmiş, model olma. iki. Öğretmen kendi gözetiminde öğrencilerin deneyi yapmasını sağlar. İkinci aşama da gerçekleşmiş, çalıştırma. üç. Öğrenciler kendi deney süreçlerini arkadaşlarının deney süreçleriyle karşılaştırır. Bu beşinci aşamaydı arkadaşlar, yansıtma aşaması. Ve son ifade, öğrenciler deneyi kendi başlarına yapar. Bu da altıncı aşama olan öteleme aşamasıydı. Şimdi hangi aşamanın atlandığını, ihmal edildiğini bulalım. Bilişsel çıraklık aşamalarımız bunlardı arkadaşlar. Verilen ifadelerde model olma, çalıştırma, yansıtma ve öteleme vardı. Atlanan, ihmal edilen aşamalar destekleme ve ifade etme aşamaları.
Seçeneklerde ifade etme var. A seçeneğine bakın. Demek ki doğru cevabımız ifade etme A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, burada D seçeneğindeki koçluk yapma kavramını da açıklamak istiyorum. Kısaca koçluk yapma kavramı ötelemeye göre daha genel bir kavramdır ve öğrenci uzmanlaştıkça uzmanın giderek desteğini azaltmasıdır. Bu aşama, aşama olarak çoğu zaman alınmaz, genel olarak kullanılan bir ifadedir. Doğru cevabımız A seçeneğiydi. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.